Şimdi ilkeler bitti. Siyasi alanda yapılan inkılaplara geçeceğiz. Ve sevgili öğrenciler, siyasi alanda yapılan inkılaplarla devam ediyoruz. Ve dedim ki siyasi alanda yapılan inkılaplar genellikle cumhuriyetçilik ilkesiyle bağlantılıdır. Siyasi yani yönetimsel alanda, idari alanda yapılan gelişmeler var. Nedir bunlar? Birincisi ve en önemlisi saltanatın kaldırılması. Saltanat babadan oğula geçen bir yönetim şeklidir. İşte saltanatı biz 1 Kasım 1922'de kaldırdık. Neden kaldırdık? Egemenlik halka ait olması gerektiğini vurgulamıştık. Ve millete ait olan bu yönetimi istediğimizde en büyük engel de saltanattı. Çünkü saltanatta kişi egemenliği vardı. Ama biz kişi egemenliği yerine ne istiyoruz? Millet egemenliğini istiyoruz. Kişi egemenliği yerine millet egemenliği. Evet. Bu yüzden saltanatın kaldırılması gerekiyordu. Peki ne zaman kaldırdık? Lozan görüşmelerinden hemen önce. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü Lozan görüşmelerine hem İstanbul Hükümeti hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi çağrılmıştı. Londra Konferansı'nda yaşadığımız bu durum tekrarlanmaması için Türk milletinin sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temsil etmesini sağlamak amacıyla biz Lozan görüşmelerinden önce saltanatı kaldırıyoruz ve birinci meclisimizin yapmış olduğu tek inkılap saltanatın kaldırılmasıydı. Böylelikle halkın egemenliği yani millet egemenliğe geçilmişti. Sonuçlarına baktığımızda Osmanlı Devleti'nin resmen sona erdiğini söyledik. Unutmayalım, Osmanlı Devleti fiilen, hukuken ve resmen sona ermişti. Fiilen işgale açık hale gelmesi yani Mondros Ateşkes'ti. Hukuken İstanbul'un Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılmasıydı. Mudanya Ateşkes Antlaşması'ydı. Peki resmen ne zaman bitiyor? Saltanatın kaldırılmasıyla. Artık padişahlık ya da babadan oğula geçen bir yönetim yok. Böylelikle milli egemenliğin önü açıldı. Cumhuriyetin ilanı için de zemin hazırlamış oldu. İstanbul ve Ankara diye bir yönetim bitti. İstanbul ve Anadolu yönetimi birleşti. Birinci Meclis'in yapmış olduğu tek inkılap olduğunu da söylemiştik. Siyasi alanda yapılan inkılaplardan bir diğeri Ankara'nın başkent olması. Sevgili gençler, biliyoruz ki Mustafa Kemal Atatürk Ankara'ya gelmişti. O zaman Ankara ne başkentti ne de meclis vardı. Mebusan Meclisi İstanbul'daydı. Daha sonraki süreçte Ankara'da meclis açılmıştı. Neden Ankara başkent olacak sorusu. Birinci nedenimiz Anadolu'nun ortasında güvenli bir noktada. Bu onun jeopolitik konumuyla ilgili bir neden mi? Evet, yani coğrafi konumuyla ilgili bir neden. Milli mücadeleyi biz buradan yönettik. Meclis buradaydı. Merkez olarak burayı seçmiştik. İstanbul'un güvenlik açısından riskli olmasından dolayı başkentimizi değiştireceğiz.
Yeni devletin Anadolu merkezli olduğunu göstermek istedik. Peki sonuçlarına baktığımızda yeni Türkiye'nin yönetim merkezi artık belirlendi. İstanbul'un siyasi etkisi azaldı ve milli mücadele ruhu sembolik olarak devam ettirildi. 13 Ekim 1923'te Ankara başkent oldu. Evet, Ankara'nın başkent olması Türkiye'nin yeni siyasi kimliğinin Anadolu üzerinde kurulduğunu dünyaya göstermiştir. Bir diğer başlığımız halifeliğin kaldırılması. Halifelik, Peygamber Efendimizin vefatından sonra dini liderdi, dini koruyan lider ve Osmanlı Devleti'ne geçmişti. Osmanlı Devleti'nde halifelik eski gücünde değildi. Çünkü biz Birinci Dünya Savaşı'nda da işlemiştik. Dedik ki Hicaz Yemen cephesinde de Şerif Hüseyin'den bahsetmiştik. Arapların İngilizlerle işbirliği yaptığından bahsettik. Halifelik dini bir güçse Müslümanların yanımızda yer alması gerekiyordu. Ama halifeliğin artık eski gücünde olmadığını görmüştük. Peki neden halifeliği kaldırdık? Bir, eski gücünde yok. İki, milletin ya egemenliğin sadece tamamen millete ait olmasını istiyoruz. Din ve devlet işlerinin ayrılması hedefi. Yani hangi ilkeyle bağdaştırabiliriz bunu? Tabii ki laiklik ilkesiyle. Laiklik ilkesine ters düşerdi halifelik. O yüzden biz din ve devlet işlerinin ayrılmasından dolayı, yani laiklik ilkesinin uygulanmasına ters olan halifeliği kaldırdık. Halife kendini siyasi bir güç olarak görmeye başlamıştı. Çünkü saltanat kaldırıldıktan sonra son halife kendini devlet başkanı olarak görmüştü. Bundan dolayı iki başlılığın ortadan kalkmasını istemiştik ve inkılapların önünü açmaya ortam sağlamak için. Sonuçlarımıza baktığımızda halifeliği kaldırdık. Laik düzen için en büyük adımı atmış olduk. Din esaslı yönetim anlayışı sona erdi. İnkılapların uygulanması kolaylaştı. Milli egemenlik tam anlamıyla sağlandı. Halifeliğin kaldırılmasıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin laik ve modern yapısının temeli de atılmış olacak. Siyasi alanda yapılan yeniliklerden 3 Mart 1924 tarihinde yapılan 3 yenilik var. Bu 3 yenilik de bizim için önemli. Tevhid-i Tedrisat Kanunu, eğitim ve öğretimde birlik demek. Tevhid zaten Arapça bir demek. Tevhid-i Tedrisat, eğitim öğretim birliği. Peki nedir bu? Milli Eğitim Bakanlığı çatısı altında birleştirmektir. İlk öğretim parasızdır. Şimdi bu parasız kelimesinin altını çiziyorum ve diyorum ki sosyal devlet anlayışı var burada. Çünkü halkın yararına yapılan bir durumdan bahsediyoruz. Halkın yararınaysa halkçılık ilkesi de aklımıza gelmeli. Karma eğitime geçildi. Erkek kız karma eğitim. Biz burada laikliği de ön plana alacak mıyız? Alacağız tabii ki. Milli Türk milliyetçilik çağdaş bir eğitim düzeyi oldu. Yani inkılapçılığı da burada görmekteyiz.
Şeriye ve Efkaf vekaletinin kaldırılması. Hemen yukarıya yani şuraya kaldırılması diyelim de karışmasın. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü. Buraya da kabulü diyelim. Evet, Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul edildi. Şeriye ve Efkaf kaldırıldı. Erkan-ı Harbiye de kaldırılacak. Hemen bunu da şöyle yapalım. Evet. Şeriye ve Efkaf. Öğrenciler genelde şeriye kelimesini dinle bağdaştıramıyorlar. Ben de onlara şöyle diyorum. Ş harfi, Şeyhülislam gelsin aklına, şeriye gelsin aklına, şer gelsin, şer'i hukuk, yani şeytan, Ş harfi size biraz daha dini terimi çağrıştırabilir. O zaman şeriye ve efkaf, şeriye gördüğümüzde ve kaldırılıyorsa dini bir terim kaldırıldı, laiklik ilkesi aklına gelmeli. Peki şeriye kaldırıldı, yerine Diyanet Bakanlığı kuruldu, Diyanet İşleri. Efkaf yerine de şuradaki V harfi de ipucu olabilir. Efkaf da Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kurulması olacak. Laik eğitim, laik devlet anlayışı da güçlenmiş durumda olacaktır. Erkan-ı Harbiye'ye bakıyoruz. Harp kelimesi, harp zaten savaş demek. Erkan-ı Harbiye yerine Genelkurmaylık kurulacak. Mustafa Kemal Atatürk ordu ve siyasetin birbirinden ayrılması gerektiğini söylüyor. Ordu ayrı, siyaset ayrı olmalı. Hatta bu yüzden de kendisi de ordu ve siyasetin ayrılması gerekçesiyle İttihat ve Terakki'den ayrılmıştı. Şimdi buraya baktığımızda daha sonraki yıllarda Erkan-ı Harbiye ile kaldırarak Genelkurmay'la geçiş yapılacaktır. Evet, siyasi alanda yapılan inkılaplar, anayasalarımız da var. Şu ana kadar günümüzde 4 anayasa kullandık. 1921 Anayasasını inkılap tarihinde işledik. Teşkilat-ı Esasiye'ydi. Birinci İnönü Savaşı'ydı. Oraya dikkat. Ve ikinci anayasamız 1924. Yani Cumhuriyet'in ilanından sonraki ilk anayasa. Bu yüzden Cumhuriyet'in ilk anayasal düzenidir cümlesi geçiyor. Yoksa 1921 anayasamız var ama Cumhuriyet ilan edilmemişti. Cumhuriyet'in temel ilkeleri ve devlet yapısını belirlemiştir. 1921 anayasası savaş dönemiydi. Daha dar bir anayasaydı ama 1924 ona göre daha geniş ve kapsamlı bir anayasadır. Devlet ve din işlerinin ayrılmasını kabul etti. Yani laik bir madde yer almıştır. Sonuçlarına baktığımızda 1928 yılında devletin dini İslam'dır kelimesi çıkarıldı. Şimdi devletin dini laikliğe göre olmayacaktı. Din ve özgürlüğe eşit mesafede de yansıyacaktı. Devletin dininin olmaması laiklik ilkesidir. 1934 yılında kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Seçme ve seçilme hakkına baktığımızda siyasi alanda yapılan bir inkılap mıdır? Evet, siyasi alanda yapılan bir inkılaplar cumhuriyetçilik olabilir mi? Kesinlikle olabilir ve halkçılık olabilir mi? İkisi de olabilir. Nereden anlıyoruz biz? Çünkü Şunu da hemen taşıyalım. Neden? Çünkü dedik ki, Cumhuriyetçilikte siyasi alanda yapılan inkılaplar vardı. Kadınlar yönetimde olacak. Halkçılıkta ise kadın erkek eşitliğini görüyoruz. Artık kadınların da oy kullanma hakkı olacak ya da seçilme hakkı olacak. Yani eşitlik olacak. Peki 1937 yılında Atatürk ilkeleri de anayasaya eklendi diyelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin modernleşme yolundaki ilk resmi belgesi olacak laik halk egemenliğine dayalı bir devlet yapısı da benimsenmiştir diyelim.